Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Kemal. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıfırdan Asas serimizin ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. En son birin ilk bölümün sonunda ne yapmıştık arkadaşlar? elli dokuz level olmuştuk. Bir takım bir şeyler bastık. Kasada yaklaşık işte bir dört M'e yakın nakit ve satılacaklarla beraber altı buçuk M para vardı. Şimdi arkadaşlar görevlere devam edeceğim. altmış level olmam gerekiyor. Master'ımı açıp günlük görevimi yapacağım. Ve Eslant görevleriyle devam edeceğiz. Bu sırada Draki falan girip leveli kastıktan sonra pazara geçeceğim. Birazcık inceleme yaptıktan sonra bakalım pazarda neler yapabiliriz. Düşük sermaye ile nasıl katlayabiliriz? Ona bir bakalım. Evet arkadaşlar, altmış level oldum. Master açmak için uğraşıyorum ama gerçekten çok zor. Şimdi bu, e, şeydeki ilk chat görevi var. Hemen göstereyim size, bakın. Town'da. Şu Maradon Merchant'ta en altta Descent Hero diye altmış level olduğunuzda çıkar. beş tane Agate Wine'la bu normal artı yedi M D'nin bir alt seviyesi olan seksen dört A P'lik M D'leri alacağım. Yani elimdekiler yetmiş yedi A P. Bunlar beni bir süre daha götürür diye düşünüyorum. Şimdi ben tekrardan Master tüpü kasmaya çalışacağım ama presiz olduğum için gerçekten hiç düşmüyor yani. Belki de pazardan çekerim. O da iki yüz elli ile yüz elli K arasında değişiyor. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi akşam on bir B D V'si geldi. beş dakikası var. B D V'ye gireceğim. Kağıdımızı alalım hem. O bugün gelen diğer kağıdı harcadım. Bu arada iki tane mitrili kırdırdım. Bir tane artı beş mitril kafalık attı. Master'ımı da açtırdım. Şimdi görevlere devam etmeden önce pazara geçip biraz para katlamam lazım. Paper basmayı düşünüyorum artı yediye. üç M üç yüz K nakit var üstümde. Bakalım. Şu B D V'ye bir gireyim çıkayım. Ondan sonra bakacağım. Evet, B D V'den çıktım şimdi. Bayağı P K attık. iki yüz N P vardı üstümde. on beş on beş kastım. altı yüz altmış olmuş. Bunları da işte bir K yapıp yapıp kırarım, oradan da para falan gelir. Light Elemental Ibex'ler falan. Bir tane Red Treasure Chest, bir de B D V kağıdı geldi. Şimdi Priest Fabric basacağım artı yediye. Üzerimde işte üç M dört yüz K var. Bu dört yüz K'sını ayırırım. üç M'lik bir basacağım. bin tane falan kağıt eder. üç yüz tane kağıt eder işte. Bakalım kaç tane çıkarabileceğiz.
Evet arkadaşlar. Papelleri bastım. Ee, yirmi dört tane çıktı artı altıya. Üstüme on iki tanesini aldım. Şimdi bu on iki tanesini basalım şuradan. Sonra diğer on ikiyi basarız. Bakalım kaç tane çıkarabileceğim. Ben de merak ediyorum. Şöyle hiç şey yapmadan sıradan atıyorum. Toplamda üç M harcadık bunlara. Bakalım kaç tane çıkacak. Tanesi sekiz yüz ile bir M arasından gidiyor. İnşallah şöyle güzel geçer de güzel bir para katlarız buradan. Yani yirmi dört taneden üçte biri sekiz tane geçse bile bak şu anda güzel geçiyor. Bakalım. Ama işte biraz da böyle çeşit olsun. Yoksa satılmıyor yani, yavaş satılıyor. Devam ediyoruz. İki tane göğüslük geçti daha. Bir tane daha, iki tane daha geçerse zaten bütün kendi parasını çıkarmış oluyor. Abi çok yanıyor. Niye? Oh çok yandı vallahi. Şu arda arda iki tane verdi, sonra sıçtı batırdı yani. Hadi oğlum şu ikiyi ver bari de yüzümüzü güldür. Allah Allah. Tamam bu da geçti. Şu gideyim. Diğerlerini alayım. Şunları şöyle koyduk. Şu ilk ikiye göğüslükleri koyayım. Göğüslük geçirdik zaten iki tane. Ha şimdi çok geçse hani böyle emeğime değse ben yaklaşık bunlar için bir saat bir zaman harcadım. Alamadım anvili. Böyle seri geçse ucuzdan satarım. Çok satarım. Para kazanırım ama ha böyle çok geçmeyecekse hem çok uğraşmam hem de pahalıdan koyarım. Satılıyorsa satılsın derim yani. Çok bir çaba harcamam. Ben şunu bir kafalı bir hissettim sanki. Ver bakayım. Püh. Allah arkadaşlar rezalet. Paper piyasası ölmüş. Hiç bulaşmayın. Oo vallahi çok kötü.
Aşırı kötü şu an. Belki paramı bile çıkaramayacağım. Şu anda param çıktı. Şunlardan ne geçerse onlar kar yani. bir. Bak şu an dokuz yüz K diyorum ortalama. dokuz yüz K kar. Bakayım başka bir şey verecek mi? Vallahi çok kötü ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir saatlik emeğin sonucu bize dokuz yüz K oluyor. Bayağı rezalet yani. yedi yüz elliden hesapladım da neyse dokuz yüzden hesaplarsam da dört buçuk M yapar. Hadi bir buçuk M kar diyeyim, dokuz yüze koyarım ben bunları. Şurada satılacak linenlerim var. Linen cap var. sekiz bow. Treasure chest var. Bunlar önceki çardan, bunları hiç karıştırmıyorum. Başka da bir şey yok zaten. Şu anda şöyle bir bakayım ben kasaya. dört buçuk böyle dedik. bir sekiz yüz şöyle desem iki yüz K şuna iki M. beş yüz K'da bu iki buçuk. dört buçuk daha ne yapar? iki buçuk, dört buçuk, yedi M. Şu anda kasa yedi M. Güzel yani, X P falan da kastık. Ben bunları bir pazara koyayım. Bugün bir uyuyayım. Sabah kalktığımda devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, saat şu anda on iki civarı. Bir tane fabrik kalmış üstümüzde. altı M sekiz yüz K para olmuş. Bir tane de kırmızı kutu kalmış. Şimdi saat birde B D V var arkadaşlar. Ben B D V'ye kadar gidip biraz girebildiğim kadar Draki gireceğim. Bakalım Drakilerden drop alır mıyım almaz mıyım bilmiyorum ama en azından X P için girmiş olalım. Evet arkadaşlar, şimdi D bire geçtim. Bir X-Clan'a girdim. Bonusu fena değil. yüzde kırk yedi. B D V'yi bekliyorum. D birde giriyorum. E, levelimden dolayı elli dokuz level Ardream'cilerle de gireceğim. Yani çoğunluk onlar olacak. Bakalım inşallah çok sağlam gelmez karşısı. E, Draki'ye de iki tanesine girdim arkadaşlar. Ve şu elimdeki dagger'lar premium da olmadığı için aşırı fazla R P R istiyor. Yani iki Draki'de dört yüz K R bunların R P R'sini ödedim sadece. Bu da bizi üzer. Yani dört yüz K bizim için <laughs> güzel bir para şu anda. yüz yüz yirmi tane pot alırım ben o paraya. Hmm, onun için arkadaşlar bir süre Draki'ye girmeyebilirim. yetmiş level olup quest almaya çalışacağım elime bir tane. Unique olursa unique'lerin R P R'si daha az oluyor.
Bakalım, o şekilde devam edeceğim. B D V'de de eğer güzel bir P K dönerse onun da videosunu sizlere göstermeye çalışacağım. Gerçekten dünyanın en eşek partisiyle B D V girdim az önce. Bu kadar kötü oyuncu görmedim. Priest'e ısrarla diyorum ki kardeşim A C at millete. Buff atma. Buff burada çok az H P veriyor. Adam inatla full pus, bir de full pus item mitem var. Millete buff atmaya çalışıyor. Ne D B atıyor. Malisi de var açık halbuki atmıyor. Kaybettik arkadaşlar. N P kastım. Güzel, altı yüz altmış N P vardı. beş yüz kadar N P kastım. Tek karımız bu şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi altıdan sonraki günlük quest'i de bitirdim. Yaklaşık <laughs> yarım saat sürdü. elli kere K S yedik. Şimdi iki parça oldu. Ee, bir tane artı beş kafalık çıkarmıştım. Deneyeyim bakalım. Şöyle bismillah. Hangisini alsam bilmiyorum. Ya şimdi bu göğüslük güzel resist veriyor. Hani hepsinden veriyor. Bunları şey yapmak istemiyorum. Ben ayaklık veya kolluk denemek istiyorum. Bakalım. Şöyle bir kolluk deneyeyim. Hadi bakayım artı yedi gelir mi? Oy vallahi çok iyi oldu. Artı yedi mitril kolluk geldi. Bu, bu aşırı iyi oldu şu an var ya. Buna direkt dex basıp kullanırım ben. Gayet iyi hocam. Neyse devam edelim. Arkadaşlar şimdi quest'i bitirdim. Destan üçe geçtim geri. Ee, şöyle göstereyim. Şurada benim cash'le aldığım iki tane geniyle bir tane Magic Bag vardı. Bunlar yaklaşık bir kırk beş kırk yedi M arası bir para yapıyor. Ee, sizlerin fikrini almak istedim bu konuda. Bunları ben sermayeye katayım mı? Hani bunları ilk trade açtırmak için çektiğim dört yüz cash'le ka-, kalan artanıyla almıştım. Bunları sermayeye ben katayım mı, katmayayım mı? Hangi şekilde daha güzel olur? Bana bunları belirtirseniz yorumlarda çok minnettar olurum gerçekten. Çünkü sizin fikirleriniz önemli. Burada sizler için çekiyorum zaten bu videoyu. Bunu lütfen yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Teşekkürler. Arkadaşlar şimdi iki tane Dex kağıdı aldım şöyle. Şu mitrillerin dexlerini basalım. İnşallah yanmaz diye düşünüyorum. Çünkü daha önce ben yaktım Dex basarken. Kontrol edeyim tekrardan. Evet, Dex basıyoruz. İnşallah yanmaz. Göstereyim bunu da. Yanarsa da söveriz. Yapacak bir şey yok. İlki geçti, güzel. Hadi bakayım. Güzel. Bunu da geçirdik.
Bu iyi oldu. Şöyle iyi oldu. Yani şöyle göstereyim. Buradan beş health bonus, beş dex bonus gelecek. Yani on iki bunun zaten kendi dex'i, sekiz bunun yirmi. Ekstradan beş dex almış, beş de health bonus almış olduk. on glass yirmi de light bonus oldu. Yani şu ikisini takmaktansa bu daha iyi. Hem defansları da zaten bunlardan daha yüksek. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi e, şu üstündekileri bir tekrardan pazara koyacağım, bankadakileri. Biraz satılsın. Sonra B D V'ye girerim.
Arkadaşlar pazarda durmaktan vazgeçtim.
Sonra Drakilere geçerim ondan sonra.
Şimdi Eslant'a geldim. Şu iki arkadaş görev yapıyor.
Bakalım.
Bunlarla bir beraber biraz görevleri yapayım. Takılayım dedim. Çarın leveli hala altmış bir. Birazcık kasalım. Yapabildiğim kadar görev yapacağım. Bakalım bugün zaten video fazlasıyla uzadı. Şu görevlerden sonra bitiririm videoyu.
Arkadaşlar görevi yaptım bayağı bir. Destan birde X-Clan'a falan da girdim. Şöyle şimdi son halini göstereyim ben size. Şu botla donluğu da aldık. altmış üç yüzde altmış sekiz oldu. Ee, bin altı yüze N P M oldu. Şimdi bir N P kırdıracağım. Bakalım belki bir Light Elemental alırsak. Haydi bismillah. Ibex attı. Ne attı onda? Güzel, bu tanesi on beş K ediyor. Buradan da bir yedi yüz elli K gelir. Bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Ee, diğer bölüm için tavsiyelerinizi yorumlarda bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve desteklerinizi sürdürmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.